Biz sabah gece sel basması sebebiyle sabah gelebildik. Sabah ulaşım zaten kapalıydı. Yaklaşık bir buçuk iki saatte buraya geldik. Otobüsler çalışmıyordu. Taksiyle geldik. Geldiğimizde dükkanımıza zaten su basmıştı. Hemen hemen su kırk beş elli santim yukarıya çıkmıştı. Dükkana geldik, zaten mallarımızı çıkartalım dedik. Çıkartamadık da. Çoğu eşyalarımız falan hepsi çöp olmuştu. Zaten çöpe attık. Yani bu şekilde yani geldik, yaklaşık iki gün sürdü dükkanı temizlememiz. Daha bugün normal dükkanımızı açtık durduk. Yani dün bir de ondan önceki gün, ilk gün ve ondan sonraki gün iki gün boyunca sadece dükkanda çalıştık. Temizlemeyle uğraştık. Zaten gördüğünüz gibi hala yerler çamur, esnaflar da hala çalışmaya devam ediyor. İlk andaki manzara nasıldı? Etraf komple çamurdu. Yürüye, yürümek gerçekten zordu. Yürüyemiyorduk. Ya buraya geldik, zaten üstümüz başımız çamur olmuştu. Hiçbir şey yapamadık. İlk bir yarım saat falan şoktaydık. Dükkanımız, malımız gitti yani sonuçta. Yani ondan sonra bir şekilde suyla muyla halletmeye çalıştık. Psikolojikmen zarar gördüm. Ayrıyeten de maddi olarak da bir elli elli beş bin üzerinde bir zararım var. Yani yine dediğim gibi firmaların da hatası var bana ürün gönderenlerin. Bunları sadece karton çuvallara koyarak bir şey yapamazlar. Bunları laylon poşetlere koymaları da lazımdı. Ha, firmalara bunu söylediğimde de bana diyor ki Allah felaket göndermiş, sen hala malının derdinde misin? Yani bu şekilde cevaplar aldım firmalardan da. Bu bizi nasıl etkiledi? Zaten zaten şey depremden dolayı işler kırıktı. Yani eskisi gibi iş yapamıyorduk. Ciromuz düşmüştü, bayağı düşmüştü. E zaten bu olana kadar da zaten Balıklı Göl'de kapanana kadar genel bizim işimiz turistle. Ha, turistler de gelmemeye başladı. Balıklı Göl'de zaten gitti. Hiçbir şey yapamadı zaten. Yani bu şekilde biz sadece dükkanı açıyoruz, boş boş durup kapatıyoruz yani. Hem iş olarak hem maddi olarak zarardayız. Bütün esnaflar adına söyleyeyim, ben zararımın karşılanmasını istiyorum. Yani gerekli çalışmaları da yapmalarını istiyorum.